Değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ankara Üniversitesi İlitam Arapça bir kitabındaki metinleri tercüme etmeye devam ediyoruz. En son Bağdat metninde kalmıştık. Bu dersimizde de inşallah bu metni ifade etmeye çalışacağız. Güzel bir şekilde ifade ve istifade edebilme temennisiyle dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir, Rabbi temin bil hayr. Bağdadu, Bağdat, Irak'ın başkenti. Şehir ve ülke isimleri müennes olarak kabul edilir arkadaşlar. Bağdadu medinetun arabiyetun mühimmetun. Bağdat bakın burada müptedadır. Müpteda merfuat grubundandır. Kendisinden mutlaka e, raf alameti aramam gerekmektedir. Ayrıca müpteda dediğim zaman mutlaka isim cümlesi olmak zorundadır arkadaşlar. İsim cümlesinin ögelerindendir. Müpteda ve haber. Raf alameti lafzen damme ile gelmiştir. Gayrimunsarif bir kelime olduğu için de tenvini kabul etmez arkadaşlar Bağdat. Yine şehir ve ülke isimleri müennes olarak kabul edildiği için onun haberi de müennes sığgada gelmiştir. Bağdat nedir? Medinetün, bir şehirdir. Nasıl bir şehir? Arabiyetün, Araplara ait bir Arap şehridir. Yine Medine'nin ikinci sıfatı geliyor. Hem Arabiyetün hem mühimmetün. Daha nasıl bir şehir? Mühimmetün, önemli bir şehir. Bağdat önemli bir Arap şehridir veya Bağdat Araplara ait önemli bir şehirdir. Ama sanki Bağdat önemli bir Arap şehridir daha uygun oluyor gibi. İki şekilde de söyleyebiliriz. La li'enneha asimetul Irak'il yevm fakat bel li'enne leha mekanetaha fi't tarihi'l arabiyyil İslami. La değil, li'enneha Bağdat'ın olması. Nedir olması? Asimetul Irak. Irak'ın başkenti olması sebebiyle değil, el yevm günümüzde, fakat sadece. Yani Bağdat'ın önemli bir şehir olması sadece Irak'ın başkentinden dolayı değil. E, bel bilakis li'enne leha, ennenin öne geçmiş şibih cümle haberi mahallen merfudur. Çünkü ennenin haberi merfuattandır, ismi mansubattandır. Peki ennenin ismi geliyor, tehir etmiş. Mekâneteha, bu Bağdat'ın yerinin olması. Nerede? Fit tarihil arabil İslami, İslam Arap tarihinde Bağdat'ın bir yerinin olması sebebiyle. Toparlayacak olursak, Bağdat günümüzde sadece Irak'ın başkenti olması sebebiyle değil, bilakis Bağdat'ın İslam Arap tarihinde bir yeri olmasından dolayı önemli bir Arap şehridir.
Fakat kânet merkezel hadâretil İslamiyyeti hilâle müddetin taviletin min hukmil Abbasiyyin elfun ve mi'etani ve semaniyetun ve hamsun beyne seb'a mi'e ve hamsin. وقد أسسها المنصور الخليفة العباسي الثاني بعد قيام الحكم العباسي بسنوات وسماها دار السلام إلا أن اسم بغداد غلب عليها ويقال إن اسم بغداد يعني عطية الله في اللغة الفارسية القديمة. Şurada arkadaşlar halifete değil halifeti olacak. Burası da el-Abbasiyyu es-Sani ba'de kıyamil hakmi değil hükmü olması lazım. Evet. Fakat kânet, kat mazi fiilin başına geldiği zaman katiyet kesinlik anlamı ifade ederdi. İdi oldu merkezel hadaratil İslamiyeti. İslam merkez, medeniyetinin merkeziydi. Ne zaman veya İslam medeniyetine merkezlik yaptı, merkezi oldu. Hilale müddetin taviletin, uzun yıllar boyunca. Min hükmül Abbasi, Abbasi döneminde, Abbasilerin hüküm sürdüğü yıllardaki bin iki yüz elli sekiz ve yedi yüz elli yılları arasında Abbasilerin hüküm sürdüğü yıllarda uzun zaman boyunca İslam medeniyetinin merkeziydi Bağdat. Vakat esseseha, Bağdat'ı kurdu kim? El Mansur, Mansur. Şimdi burada El Halife arkadaşlar eğer Mansur'dan önce gelseydi, vakat esseseha el halifetu deseydi, o zaman atfu beyan yapacaktık. O da kimdir? El Mansur diyecektik. Ama Mansur öne geçtiğine göre bedel yapmamız daha uygun olur. Bir de buradaki halife arkadaşlar lafızda müennes gözükse de hakikatte müzekker olduğu için hem o yüzden essesa fiilini müzekker getirmiş, hem onun faili müzekkerdir, hem sıfatı Abbasi, Abbasi ve Sani müzekker olarak gelmiştir. Çünkü hakikatte, hakikatte müzekkerdir. Onu kurdu kim? Tesis etti. El Mansur. Mansur'dan bedel el halifetu, halife. Hangi halife? El Abbasiyyu, Abbasi halifesi. Hangi Abbasilerin hangi halifesi? Es-Sani, ikinci halifesi. Bakın burada hakikatte müzekker olduğu için sıfatı es-saniyetü değil de es-sani olarak gelmiştir arkadaşlar. Evet, Bağdat'ı Abbasilerin Abbasi ikinci halifesi olan Mansur kurdu, tesis etti. Ne zaman? Ba'de kıyamil hukmul Abbasi. Abbasilerin yönetimi ele geçirmesinden sonra, Abbasilerin hükmünün başlamasından sonra, kaim olmasından sonra bir senevatin, yıllarca.
Ve semmaha ve onu isimlendirdi. Ne diye? Daresselam. Daresselam diye isimlendirdi. İlla ennesme Bağdat. Şu kadarı var ki Bağdat ismi galebe, galip oldu. Aleyha. Ha zamiri kime gidiyor? Dara gidiyor. Çünkü dar semai müennes olduğu için e, zamiri de müennes sigada geliyor. Bu Daresselam üzerine galip geldi. Yani artık Bağdat ismiyle daha çok bilindi, anıldı. Ve yukalu denildi ki İnnesme Bağdat, galeden sonra elif nun maddesi esre gelir. Bağdat ismi yani nedir Bağdat ismi? Atiyetullah, Allah'ın hediyesi olarak denildi, kabul edildi. Fil lugatil farisiyetil kadimeti. Eski Fars dilinde Bağdat ismi Allah'ın hediyesi anlamına geldiği denilir, kabul edilir. Peki devam edelim.